Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Meliha Yazıcı.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara Sincan'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker, kolesterol, kemik erimesi, rahimde miyom, kis, bacaklarımda varis, göbek fıtığı.
Nasıl etkiliyordu sizi?
Rahatsız oluyordum, çok rahatsız oluyordum. Hastalanıyordum, yani hastalandığımda kendimden geçiyordum. O kadar kötüydüm yani. Şeker hastası insanı çok kötü yapıyor. Bacaklarımda öyle variz vardı, o öyle. Kalkamıyordum yani yürüyemiyordum. Diz kapaklarım falan ağrıyordu. Milyonlar öyle rahatsızlık yapıyordu. Kisler falan.
Ne kadardır kullanıyorsunuz bitkisel ürünleri?
2,5 senedir kullanıyorum. Çok memnunum.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Rahatladım yani dünya yeni gelmiş gibi oldum. 20 yaşında gibi hissediyorum kendimi. Enerji doluyum. Her şeyi, her işimi de kendim yapıyorum. Yani çok rahatım.
Şekeriniz kaçtan kaça düştü?
460'lardan, 90'lardan 120'ye kadar düştü kızım. 85'e kadar düştü. Çok faydasını gördüm. Bacaklarımda variz vardı, geçti. Göbek fıtığım geçti. Rahimde kis, miyom vardı, geçti onlar. Kemik erimem vardı, durdu. Faydasını gördüm yani. Çok mutluyum. Çok mutluyum yani. Doktora gidiyorum kontrola. Her şeyin güzel çıkmış, bir şeyin yok deyince çok mutlu oluyorum. Çok çok teşekkür ederim hocama. Allah razı olsun ondan. Yolunu açık etsin.